Tadımız Tuzumuz kanalından herkese merhaba. Ben Emel. Bugün sizlere kat kat kare poğaça tarifini vereceğim. Dışı çıtır, içi yumuşak ve kat kat olan e, harika bir poğaça tarifi bu. E, videonun sonunda size bu iç kısmını, dokusunu tamamen göstereceğim. Öncelikle hamurumuzu yapalım. iki su bardağı ılık sütün içine bir yemek kaşığı şeker, bir pakette kuru maya koyuyorum. E, on bir gramlık kuru maya. Her zaman yaptığım gibi beni takip edenler bilir. Bir ön mayalama yaparım. E, ılık süte şeker ve mayayı kattıktan sonra kaşıkla karıştırıp bir on dakika beklerim. Tabii ki yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir paket. E, bu şekilde köpürdükten sonra on dakika bekledim ve maya bu şekilde köpürdü. Köpürdükten sonra bir su bardağı sıvı yağını ekliyorum. E, burada bir yumurta akım var ama iki yumurta akı koyabilirsiniz. Çünkü on yedi tane e, poğaça çıkacağı için bir yumurta sarısı az geliyor ve iki tane kullandım. Bir tatlı kaşığı dolusu e, tuz koydum. Bir yemek kaşığı dolusu sirke koydum. İster üzüm kullanın, ister elma. Ben üzüm sirkesi kullandım. Sirkemi de döktüm. Şöyle bir karıştırıyorum ve artık yavaş yavaş un ekleyerek ele yapışmayan yumuşacık bir mayalı hamur yoğuracağım. Bu arada o arkada görmüş olduğunuz e, tereyağı, iki yüz gramlık tereyağı, e, içinde bu açtığım yufkanın içine sürmek için kullanacağım hanımlar. Evet. E, bir, bu poğaçadan on yedi adet çıktığı için aslında on altı ama yufkanın birini fazla açmıştım. E, bir tane fazla çıktı. Yani ne kadar büyük açarsanız aslında daha da çoğalabilir ama e, minimum on altı adet çıkıyor bu tariften. E, ve ben eğer misafiriniz yoksa buzluğa kaldırabilirsiniz. E, ben yarısını buzluğa kaldırdım. Buzluğa nasıl atılır, nasıl saklanır, buzluktan çıkınca nasıl e, tekrardan ikram edilir? Hepsini anlatacağım bu videoda. Hepsini göstereceğim hanımlar. E, poğaçamın iç kısmını da göstereceğim, yumuşaklığını. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Üzerini kapatıyorum. Bir kırk beş dakika kadar mayalandıracağım. kırk beş dakikanın ardından bir saatte mayalandırabilirsiniz. kırk beş dakika yeterli. Hamurumu çıkartıyorum ve hamurumu dört eşit bezeye bölüyorum. Evet, dört eşit bezeye bölüyorum. Videolar e, çok uzun denildiği için hızlandırıyorum ama umarım anlaşılır oluyordur.
Mutfağa yeni giren arkadaşlar için e, ince, detaylı, ayrıntılı gösterilmezse tarif tutmayabilir. Bu yüzden biraz itinalı ve özenli videolar çekmeye çalışıyorum. Evet, e, bezemizi hafif unlayarak açmaya başlıyoruz. Hamur o kadar güzel ki hiç korkmayın, çok güzel bir şekilde açılıyor. Yani hatta oklavanız e, büyükse, yani büyük bir oklavam olsaydı daha da büyük, büyüterek açardım. Açtıkça açılan böyle harika bir hamur kendisi. Arada bir hafif unlayarak açın. Oklavanıza yapışmasın. Çok büyük açamayanlar olursa tabii ki orta boyutta bırakabilirsiniz ama söylediğim gibi güzel yufka açabiliyorsanız açabildiğiniz kadar açın hanımlar. Şu boyutta bile bırakabilirsiniz. Ama tabii ki e, daha büyük açarsanız daha da güzel olacaktır. Bakar mısınız? O kadar kolay açılıyor ki hamur zaten elinin altında akıp gidiyor. E, videoları izleyerek de açmaya çalışabilirsiniz. Aynı benim kullandığım teknikle yufkanızı açabilirsiniz. Hamur zaten çok güzel bir hamur olduğu için hemen böyle şey yaptığınızda elinizde akıp gidiyor. Hamur kocaman oluyor. Evet, bu büyüklük yeterli. Açabildiğim kadar açtım. Masamın boyutu kadar daha doğrusu. Ve e, iki yüz gram tereyağını eritmiştim. Margarin de olur. dört eşit, yani dört bezeme yetecek şekilde e, paylaştırıyorum. Yaklaşık dört beş yemek kaşığı kadar bir yufkaya döktüm. Ve yufkanın her tarafına gelmesini sağlıyorum bu şekilde. Fırça yardımı da kullanabilirsiniz. Ben böyle birbirine yapıştırarak her tarafına gelmesini sağladım. Günlerinizde, çaylarınızda, yani kahvaltılarda, pazar kahvaltılarında yapın, deneyin, buzluğa atın, çocuklarınızın beslenmesine koymak için, aniden gelen bir misafir için ya inanılmaz güzel oldu. Evet, şimdi hanımlar şu şekilde kare şeklini veriyoruz. Kare şekline gelecek şekilde kapatıyoruz yufkamızı. Sadece kenarları iç kısma büktüm bakın. Ardından bu şekilde iki, üç ve dördüncü hamlede kare şekline getiriyorum. Yani dikdörtgen şekline. Beşer santimetre kadar kareler halinde kesiyorum daha sonra.
Şimdi bunları bir kaba koyup buzdolabına kaldıracağım. İçindeki yağın donmasını istiyorum. Bir beş on dakika durması yeterli. Ben diğer yufkaları açana kadar bunlar donsun istiyorum. Bir tepsiye aldım ve buzdolabına koyacağım şimdi. Evet, şimdi tekrar göstermek istiyorum. İkinci yufkam bu. Güzelce bunu da yağladım. Videomu hızlandırdım. Size hemen açıklayıcı bir şekilde göstermek istiyorum tekrardan. Önce kenarları iki, üç ve dört. Evet. Bu yufkam biraz büyük olduğu için beş tane çıktı. Bakın. Sadece bunda beş tane çıktı. Diğerlerini dörder şeklinde yaptım. Toplamda on yedi poğaçam olacak. Evet, şimdi içine ben peynir kullandım. İstediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. üç yüz gram beyaz peynir, peynire, e, bir miktarda yarım demet kadar da, e, maydanoz kıydım. Biraz daha ince kıysam güzel olurdu açıkçası. İnce kıyılmış maydanozu ekleyin, kenara alın. Evet, şimdi buzdolabından çıktı. E, yağı hemen dondu. Zaten tereyağı olduğu için çok çabuk bir şekilde donuyor. E, dondurmamızın sebebi hamuru açarken etrafa yağ sıçramasın. Hani daha kolay bir şekilde işlem yapabilmek için. Oklavamızla hamurumuzu biraz büyütüyoruz. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Şöyle kare olacak şekilde hamurun üstünden geçiyoruz ve iç harcımızı koyuyoruz. Evet, dört kısmı birleştirdik ve bohça yaptık. Kenarlarını güzelce kapatıyoruz. Açık bir yer kalmasın. Bakın, harika. Bir tane daha göstermek istiyorum. Kesinlikle havanıza hava katacak harika bir tarif. Özel günlerinizde, günlerinizde yapın. Eğer çocuğunuz okula gidiyorsa beslenmesi için yapın. Daha dolaba koyun, her gün bir tane çıkartıp beslenmesine koyun. Harika bir tarif. Size buzluğa da nasıl atılır, e, piştikten sonra onu da göstereceğim. Evet, bu şekilde bohça yaptık ve tepsime koyuyorum. E, şimdi üzerlerine yine aynı şekilde yaptım. Benim tepsilerim küçük olduğu için iki tepsi çıktı. Bu şimdi ilk tepsim. İkinci tepsimi de bunu attıktan sonra devam edeceğim yapmaya. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Ee, iki tane yumurta sarısı gidiyor toplamda hanımlar. Ee, yüz seksen derecede altı üstü kızarana kadar güzelce pişireceğim. yüz seksen veya iki yüz. O kadar güzel kabara kabara pişti ki. Yani böyle harika bir tarif.
Daha önce Ayşe ablanın Erzurum ketesi tarifini paylaşmıştım. Ee, ona çok benzeyen bir tarif ama o biraz daha böyle e, çıtır, e, daha böyle bir boyazı anımsatıyor, daha bir mülfeyi anımsatıyor. E, bu hem böyle poğaça gibi, hem hafif çıtır, hem içli, yani mutlaka deneyin derim. Üzerine e, çörek otu ve susam karışımımı döküyorum ve fırına sürüyorum. Bu ikinci tepsimdi. İkinci tepsimi de aynı şekilde yumurta sarısını sürüp susam, çörek otu atıp fırına atıyorum. Bakın çok güzel bir şekilde kabara kabara pişiyorlar. Evet, şimdi doku testine sıra geldi. Bakar mısınız? Dışı çıtır, içi kat kat ve yumuşacık bir e, poğaça oldu. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Şimdi nasıl buzdolabına atacağımı göstereceğim. Ee, bakın kat kat. Buzluğa atabilmek için poğaçalarınızın tamamen soğuması lazım. İki tepsim de pişti. Soğumuş olan poğaçalarımı e, buzdolabı poşetinin içine veya herhangi bir poşete sıra sıra diziyoruz ve buzdolabına kaldırıyoruz. Buzdolabına e, poğaçalarım donana kadar bu paketin üzerine hiçbir şey koymadan donduruyorum. Donduktan sonra istediğiniz zaman çıkartıp yiyebilirsiniz. Bir altı ay hiçbir şey olmaz. Buzdolabından çıkartın e, ve ilk böyle buzu çözüldüğünde yüz seksen derecelik fırına atın. Güzelce ısınana kadar pişirin. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki yeni güzel tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.